Değerli arkadaşlar, uzun süredir YouTube kanalımda uluslararası ilişkiler ve siyaset biliminin dışında kitaplar tanıtmamıştım biliyorsunuz sizlere. Bu akşam, bu güzel pazar akşamında böyle hafta sonunuzu da biraz renklendirecek çok güzel ve nitelikli elbette kitaplarla geldim. Siyaset dışı kitaplarla geldim. Buyurun. Geç oldu elbette bu albüm kitabı paylaşmak. Albüm kitap ama yani nasıl bir albüm kitap? Alfa Yayınları'nın bu serilerine bayılıyorum. Elimde besteciler yaşamları ve eserleri var. Yazarların da aslında edebiyat yazarlarının, edebiyatçıların da bu tarz bir aynı seriden Alfa'dan çıkan albüm kitabı var. Albüm kitap olunca tabii elbette genelde kuşe kağıdı oluyor ve biraz pahalı oluyor arkadaşlar ama parayı verdiğinize değecek güzel eserlerden biri. Hop şöyle hemen arkasını şöyle arka sayfa şeyi kapağını sizlere gösteriyorum, arka kapağını sevgili arkadaşlar. Şöyle yapalım. İçeriği de açalım. Yani beni ayrıca şöyle okudukça böyle gerçekten ayrıca heyecanlandıran güzel bir eser. Alfa Yayınları bu işi gerçekten çok iyi başarıyor. Şu şekilde. Uluslararası ilişkilerciler olarak genel kültürümüze etki edecek zaten bu tarz klasik eserleri, opera eserlerini dinleyelim. Doktora tezimi nasıl bir ortamda yazdım? Birkaç gün önce biliyorsunuz paylaştım sizlerle hangi opera eserlerini dinleyerek, sanatçılarını dinleyerek paylaşmıştım biliyorsunuz. O yüzden operayı ve klasik müziği gerçekten de ben önemsiyorum. Yani kitap okurken ya da böyle boşluk anınızda dinlemeyin. Hayat biçiminiz olsun bence. Bir kulak biçimi yaratabilmek için klasik müzik ve operanın hayat biçimi de olması gerekiyor sevgili arkadaşlar. Şu şekilde Mozart'tan Beethoven'a kadar, Donizetti'den Wagner'e kadar gerçekten e, önemli gördüğüm, şöyle de göstereyim, İtalyan ya da Avusturyalı bestecilere kadar kıta Avrupa'sına gerçekten damgasını e, vurmuş önemli e, besteciler yer alıyor. Burada hızlıca göstereceğim. E, Donizetti dedim. O biliyorsunuz Osmanlı Sarayı'yla da ilişkili bir e, besteci arkadaşlar. Şöyle göstereyim Donizetti'yi. Şöyle daha önce YouTube kanalımda Donizetti'nin Osmanlı Sarayı ile özel ilişkilerinden bahsettiğim için e, çok ayrıntıya girmeyeceğim bu e, içeriğimde. Tekrar son kez gösterdim. Wagner'e gelelim. Wagner neredeydi? Sanırım şöyle hızlıca bakıyorum. Heh, buldum sevgili arkadaşlar. Hemen göstereyim. Wagner geç on dokuzuncu yüzyıl bestecileri arasında, opera bestecileri arasında elbette kıta Avrupa'sında siyaseten de tartışılan bir isim aslında. Çok ayrıntıya e, girmek istemiyorum. E, merak edenler e, araştırabilir.
Bununla ilgili aslında ileride bir kahve sohbeti yapmak istiyorum. Wagner'in bende birkaç kitabı da bulunuyor sevgili arkadaşlar. Önemli opera bestecileri arasında. Muazzam bir kitap. Muazzam, yıllarınıza meydan okuyacak tarzda bir kitap. Evet, çok pahalı. Parayı vereceksiniz ama gerçekten e, aklınız kalmayacak. Yani gözünüz arkada kalmayacak bu esere e, verdiğiniz paraya. Kuşe kağıda pırıl pırıl bakın. Mis gibi, mis gibi. Şimdi bazı arkadaşların içi acıyor ben böyle açtığımda. Bakar mısınız şuna? Bakar mısınız şu güzelliğe? Renkli kuşe kağıdı. Bunları tanıtırken ben para mara almıyorum bu arada. Sadece benim sevgili öğrencilerim ve değerli takipçilerim yeter ki buradan bir şeyler edinsinler. Kamuoyu yararına. <laughs> Arkadaşlar kanalımızın temel düsturu da o biliyorsunuz. O yüzden benim okuduğum ve beni heyecanlandıran tüm eserleri sizlerle paylaşıyorum. Muazzam. Yani kanalımda biliyorsunuz bu nasıl kitap böyle başlığında seriler var. İçerikler, videolarım. Keşke o serilerden birini yapabilseydim ama dayanamadım. Hemen size bu akşam bunu göstermek istedim. Siyaset dışı diğer bir kitap. Türklerde felsefe var mı? Var mı gerçekten bizde felsefe? Felsefeye önem veriyor muyuz? Felsefe tarihi, felsefe giriş dersleri özellikle lisenin dışında ortaokullara kadar, hatta ilkokul dörtlere kadar indi mi acaba? Medya okur yazarlığı gibi. Avrupa'da özellikle felsefe ve çocuklara medya okur yazarlığı ve finans okur yazarlığı ortaokul sıralarına kadar indi. Ama bizde bırakın medya okur yazarlığı ya da yirmi birinci yüzyıl önemli e, terimleri ve e, disiplinlerin dışında felsefenin dahi ortaokula indiğini elbette tam olarak söyleyemeyiz. Türklerde felsefi düşünce, Türk düşünürleri neler düşündü, ne söyledi, biz ne anladık e, başlığında. Bu şekilde ekran görüntüsü almak isteyen sevgili arkadaşlarım için de şöyle kısaca beklettim. Hop şöyle Dharma yayınlarından değerli arkadaşlar. Diğeri Doğan Kuban hocamızın bu değerli kitabı elbette. Doğan Kuban hocamızı ben çok önemsiyorum. Siyaset bilimcilerinde ayrıca önemsemesi gerektiğine inanıyorum. Çağlar boyunca Türkiye sanatının ana hatları. Düşünsenize ya. Binlerce yıllık bilgi birikimi, diplomasi birikimi, tarih zenginliğinin üzerinde yaşıyoruz, nefes alıp veriyoruz şu anda. Dünyanın en şanslı ve bazen elbette en bahtsız coğrafyalarından biriyiz ama vatanımızdan vazgeçmiyoruz diyorsak eğer, vatan, millet, bayrak diyorsak pekala bunun için ne yapıyoruz arkadaşlar? Ne yapıyoruz? Anadolu'yu tanıyoruz. Devletler mezarlığı olan ve binlerce yıllık zenginliğin üzerine kurulan Anadolu'yu tanımadan milliyetçilik olur mu? Anadolu'nun sanatını, Anadolu'nun diplomasisini, toplumunu, toplumunun yapısını, Anadolu'nun arkeolojisini tanımadan, bilmeden milliyetçilik olmaz. Doğan Kuban hocamızın kitaplarını kesinlikle okuyorsunuz. Kanalımda on beş yirmi dakikaya yakın bir içerik var. Doğan Kuban hocamız vefat ettiğinde ben yüklemiştim. Onun bir sürü kitabını size tanıtmıştım sevgili arkadaşlar. Diğeri Ve onun şiirini okuyarak bu içeriğimi birazdan sonlandıracağım. Bedri Rahmi Eyüboğlu gerçekten de Türk Edebiyatı'nda çok sevdiğim edebiyatçılar, şairler arasındadır kendisi. E, Türkiye İş Bankası o kadar güzel e, bir e, şey yapmış ki bizim için arkadaşlar. Küçük albüm kitap. Şu şekilde göstereyim tekrar. Şiirleri de bizlerle arkadaşlar. Şöyle C D'de bakın şurada görebiliyor musunuz? Bunu alıp böyle bu şekilde dinliyorsunuz içerisindeki şiirleri. Şöyle. İnce hacimli ama gerçekten şiirleri zaten başlı başına çok değerli bizim için sevgili arkadaşlar. Diğeri kanalımın sıkı takipçileri hatırlayacaklar. Ne yazık ki TÜBİTAK artık bunu basmıyor. Keşke bassa, keşke alabilseniz. Nadir kitaptan bulabilirseniz arkadaşlar paranıza hiç böyle acımayın. Direkt alın sevgili arkadaşlar. Ekran görüntüsü için şöyle. Atatürk Bilim ve Üniversite. Bende ciltlisi var değerli arkadaşlar. Ciltlisi. Ciltsizini de bulabilirsiniz. Belki ciltsizi daha uygun olabilir e, sizler için. Şöyle de e, göstereyim. Atatürk Bilim ve Üniversite. Atatürk ve özellikle Atatürk döneminde yaşanan devrimler ve Atatürk'ün Darülfünun'un reformundan tutun da üniversiteye nasıl baktığı, bilime nasıl baktığı, bilim üzerine ne gibi gelişmeler yaşadığı, kitaba verdiği, kitap okumaya verdiği önem, Atatürk'ün bildiği diller vesaire, bütün bunları tek çatı altında toplayıp güzel, gençlerin de anlayabileceği bir üslupta sadeleştirilmiş güzel bir kitap. TÜBİTAK ne yazık ki bunu basmıyor diyebiliyorum. Nadir kitap, sahaflar ya da kitantik kitaptan bulduğunuzda mutlaka okuyun değerli arkadaşlarım. Ah, şu ölene kadar okuyacağım, sürekli okuyacağım kitaplar arasında. Bakın Bedri Rahmi Eyüboğlu ne diyor? Onunla bitirelim hadi bu içeriğimizi. Katılır mısınız bana? Buyurun. Bir yaz geçti, tozu dumana katarak. Kavun karpuz yüklü. Bir yaz geçti. Bütün iştihalar tetikteydi. Ağaçlar kolum kanadım kadar benim. Deniz anam babam kadar iyiydi. Bir yaz geçti yanı başımızdan. Dişimizden, tırnağımızdan. Alı al, moru mor. Nefes nefese bir yaz geçti. Bir yaz geçti. Gerçekten koskoca bir iki bin yirmi iki yazı geçti. Pekala sizler değerli takipçilerim, sevgili öğrencilerim, geriye dönüp baktığınızda üç üç buçuk aylık bir yaz mevsiminde neler yaptık acaba kendimiz için, geleceğimiz için neler yaptık? Yeni şeyler öğrendik mi? Bilgiyi kovaladık mı? Hadi bir soralım onu. Bedri Rahmi Eyüboğlu'nun yazı böyle geçmiş ve onu mısralarına, dizelerine dökmüş. Peki sizin yazınız nasıl geçti?
Hadi bakalım, kanalımızın o meşhur sloganıyla bitirelim değerli arkadaşlar. Ben de birazdan mutfağa geçeceğim, kahvemi yapacağım. Akşama kadar bu değerli eseri inceleyeceğim. Ara sıra da Bedri Rahmi Eyüboğlu'nun diğer dizelerini de zevkle okuyacağım. Bol okumalı günleriniz olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.